Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Özellikle e, bu dönemde arılarla ilgili eşitlemeler ve e, çerçeve durumlarıyla alakalı size bilgilendirme ihtiyacı hissettiğimden dolayı bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. E, kanalımıza abone olabilir ve videolarımızın altındaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Özellikle bu dönemde yavaş yavaş önümüzdeki haftadan itibaren e, hava durumuna bakmak çok önemli. Yani pastırma sıcakları bir hafta mı sürecek, iki ay mı sürecek, iklim ne olacak? Önümüzdeki haftayı görüp haftanın durumuna göre e, bakmak gerekiyor. Özellikle çerçevelerinde bir avuç kadar arısı kalmış olan e, arkadaşlarımız bu bir çerçeve arısı yavrulu alanını bu e, son gelen polenlerle, bu dönemdeki polenlerle yavrulama alanını arttırmaya çalışmalarını çalışmaları daha iyi olur. Çünkü önümüzdeki pastırma döneminde eğer sıcaklar bu şekilde devam ederse bu yavrulama alanıyla birlikte idare edebilir ama e, önümüzdeki e, hafta veya sonraki hafta hava soğukları düşerse bu durumda yavrulu alan yetmeyecektir. Çünkü bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk arı erken yaşlanarak telef olacaktır. Dolayısıyla nesil kesilmesi kaynaklı bir e, telef olma durumu söz konusu olabilir. Özellikle e, bu dönemde e, poleni az gelen e, arıcılarımızın e, polenli beslemesine, polenli kek beslemesi ya da polen desteği vermesi önemli. Özellikle de e, kovan eşitlemeleri yapmadan önce çerçeve kontrollerini yaptıklarında ilk önce aç olan arılarını doyurmaları gerekiyor. Doyurma da yaklaşık iki şerbetleme ile birlikte oluyor. Yani iki kez bol miktarda şerbetleme ile birlikte bu arının kemer balını yapıp şurup desteğini vermek gerekiyor. Aç bırakmamak gerekiyor. Artık e, şurup desteğini verdikten sonra besleme olarak e, ballı polenli kek ve e, eşitlemeleri, kovan eşitlemelerini yaparlarsa daha faydalı bir duruma gelebilir kovanları. Özellikle yavrulama alanına dikkat edelim. E, kovan kontrollerimize dikkat edelim ve hava durumunu takip edelim. Beslemeyi eksik etmeyelim. Kış döneminde yapacağınız e, kekin, e, kek kaynaklı beslemenin e, ya da keke ihtiyaç olup olmaması durumunun E, kıştan üç ay önce, yani tam şimdiki zamana denk geliyor. Eğer e, ben e, kek beslemesi yapacağım diyorsanız kışı beklemeyin, şimdi yapın. Şu an arıya vereceğiniz hem polenin hem kekin hem şurubun e, size arı olarak e, kovanda faydalı olarak arı olarak karşınıza çıkacağını unutmayın. Verim olarak karşınıza çıkacağını unutmayın. O yüzden benim kışın arım öldü, işte kek verdim de arım öldü e, dememeniz için şu anda beslemeleri e, mümkün mertebe arttıralım ve e, dikkat edelim. E, arıyı şu anda güçlü tutup, canlı tutup e, beslemeleri yeterli yaparsak kışın ne verirsek verelim, ister kek verelim, ister fondan verelim, arımızın hastalık durumları da, e, açlık durumları da e, sıkıntı olmayacaktır. Özellikle bu dönemde e, arılarında, kovan önlerinde sürünme hastalığı problemi olanlar, yani arıları sürünenler kovan önünde, bunların iki sebebi olabilir. Birincisi nösema kaynaklı olabilir. Nösema olup olmadığını anlamak için e, abdomenlerine bakıyoruz. Abdomenleri şişse ve kovan önünde sürünme varsa, yeni doğan arıların kovan önünde sürünmesi söz konusuysa bu durumda arılarda nösema var diyebiliriz. E, eğer karınları şiş değilse ve sürünme varsa bu durumda da bunun e, gece soğuklarından kaynaklı e, açlık, e, beslenememe durumları olduğunu değerlendirebiliriz, düşünebiliriz. E, arı e, önceki dönemde, yani e, arı pupadan e, pupa kapatmadan önce açlık yaşamışlarsa e, bu durum gelişebiliyor. İkincisi yine e, başka bir sebebi de e, pupa içindeyken arının kadrosunun zayıf kalıp e, üşüme problemi olduğunda, pupa gözü içinde üşüme problemi olursa yine doğan e, arılarda e, gelişemeyip uçamayıp e, sürünme sorunları yaşayabilir. Özellikle yavru alanı topunun e, kemer balını öyle yaptıracağız ki yavru alanı topunun salkım altına e, denk gelmemesine özen göstermemiz lazım. Yani beslemeyi arttırmamız lazım. Arı kışın salkım yaptığı zaman çerçevenin altına dahi sarkamayacak derecede, iyi derecede bir e, besleme yapmamız lazım. E, aç kalmaması lazım ve e, salkım topu olduğu zaman bizim çerçeve altından arı zayiatı vermemek için salkım düşmesi ya da dış e, hastalık olmaması için beslemelere mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. E, çerçeve altından özellikle de e, küflenmelerin olmasının temel sebebi ne oluyor? E, arının sarmadığı yeri, kullanmadığı yeri temizlememesinden kaynaklanıyor. O yüzden e, şurupluk altlarına e, dalak ördürecek derecede beslemeyi arttırıp E, beslemeyi eksik etmememiz lazım. Bu tür sıkıntılar yaşamamak için. Hepinize bereketli olsun.